Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda VakıfBank E F T limit yükseltme veya başka bir ifadeyle havale E F T limit arttırma işlemini nasıl yapacağınızı anlatacağım. Bu işlemi isterseniz mobil bankacılık üzerinden yapabilirsiniz. Normalde bir kişiye havale veya E F T yaptığınız zaman belirli bir limite kadar izin veriyor. Örneğin iki yüz elli bin T L'ye kadar izin veriyor. Bu aşamadan sonra mobil bankacılık veya telefonla veya şubeye giderek limit arttırmanız gerekiyor. Yani transfer işlem limitini arttırmanız gerekiyor. Şimdi size mobil bankacılık üzerinden nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk olarak mobil bankacılığımızı açalım. Açtıktan sonra dijital şifremizi girerek giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Bu pencere geldiğinde sol üst kısımdaki profilim simgesine dokunalım. Ve bu sayfa geldiğinde sayfanın en alt kısmına inelim ve buradan ayarları seçelim. Ayarları seçtikten sonra güvenlik ayarlarına gidelim ve buradan limit ayarlarını seçelim. Bu sayfada havale, E F T ve Swift arkadaşlar limitlerini ayarlayabiliyorsunuz. Hemen bakın şuraya örneğin havale için limiti yükseltmek istiyorsanız burada limitinizi değiştirebilirsiniz. Limitinizi belirledikten sonra devam diyoruz ve onayla dedikten sonra işlemimiz tamamlanmış oluyor. Yani havale, E F T ve Swift limit işlemlerini bu pencereden yapıyorsunuz. Ancak varsayılan olarak sizin için belirlemiş olan limite kadar arttırabilirsiniz. Eğer arttırma izin vermezse dört yüz kırk dört sıfır yedi yüz yirmi dört nolu telefonu arayarak arttırma talebinde bulunabilirsiniz. Bazı durumlarda yine telefonla da işlem yaptırmayabilir ve bu durumda kesinlikle şubeye gitmeniz gerekiyor. Herhangi bir vakıf şubesine giderek havale, E F T limit arttırma talebinizi iletmeniz gerekiyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.